Çattı. Adana bin dokuz yüz elli dört F K'nin saat on dörtte Silifke ile final maçı var. Yanımızda da sezon başından beri takımının başarısı için her şeyi yapan Sayın Menderes Kutlu'yla maç öncesi konuşacağız. Evet başkanım, adım adım maç heyecanına yaklaşıyoruz. Neler söyleyeceksin?
Fazla laf uzatmaya gerek var mı Hamza? Biz artık artık finale geldik. Dakikalar kaldı maçın başlamasına. Biz daha önce de demiştik, biz bitti demeden bitmez. Bitmeyecek de. Sonuçta doksan dakikanın sonunda gülen taraf biz olacağız. Buradan playoff'lara çıkan taraf biz olacak. Oradan da üçüncü lige çıkan taraf gene biz olacağız.
İnşallah.
İnşallah taraftarımızdan, futbolcularımızdan, teknik yönetimimizden güzel bir maç olacak. Allah'ın izniyle burada gülen taraf yine biz olacağız.
Evet başkanım, büyük bir coşku var. Tribünler saatler önce doldu taştı. Adana halkın takımının yanında Adana. Neler söyleyeceksin?
Biz taraftarımızdan gurur duyuyoruz. Daha bu sene Bal Ligi'ne çıktığımız halde gerçekten güzel bir taraftar kitlemiz oldu, Kaplanlar grubu. Gerçekten her geçen günde yani büyüyerekten gidiyorlar. İnşallah önümüzdeki seneler yani bu tribünler yani büyük, bütün turuncu renklere gönül veren bütün Adana'daki e, gençlerimiz, kardeşlerimiz hepsi bizim takımın yanında olacak. Biz ondan eminiz. Taraftarımızdan her geçen gün bütün Adana takdir edecek, gurur duyacak.
Evet, Adana spor sevgisi Adana'da yeniden alevlendirdiniz.
Biz turuncuyuz. Biz turuncu, turuncu sevdalıyız. Başka bir şey değil. Biz turuncu renklere sevdalıyız. Beyaz renklere sevdalıyız. Narenciye, pamuğa sevdalıyız biz.
Bir de her zaman söylediğiniz bir cümle var Sayın Başkanım. Biz halkın takımıyız diyorsunuz. Bugün de halk yanınızda, neler söylüyor?
Evet, gene biz her zaman halkın yanında, halkla beraberiz. Halkın içinde olan insanlarız biz. Yani yukarılarda olan insanlar değiliz ki biz. Biz şöyle diyoruz gene. Cadde, caddeler sizin, sokaklar bizim olsun.
Evet, bu sloganınız çok güzel, herkes takdir ediyor.
Evet. Caddeler onların olsun. Sokaklar bizim ama. Sokağın gençleri bizim.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, röportajlarımız hızla devam ediyor. Başkan Vekilimiz Ali Mesut Adıbelli neler söyleyecek?
Tabii canım.
Evet başkanım, maç heyecanı adım adım yaklaşıyoruz.
Vallahi e, bin dokuz yüz elli dört sporcusuyla her şeyle hazır. Son sözü bugün sporcularımız sahada söyleyecek. E, futbolda sonuç sahada alınıyor. Bunun da örneğini bugün vereceğiz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Evet, yöneticilerimiz hep burada. Başlayalım. Evet, Başkan Vekilimiz Sayın İrfan Güler neler söyleyecek?
Vallahi işte ortamı görüyorsunuz. Hak ettiğimiz yerdeyiz. Kendimizi üçüncü ligde addediyoruz. Maçı da alacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Diyeceğim bu kadar.
Evet, her maçınızda Kerem Çalışkan elli dördü destekliyor.
Yıllardır yıllardır profesyonel futbol oynadım. Yemin ediyorum sanki e, tekrar futbola dönesim geldi. O kadar güzel bir heyecan var. Yani bizim zamanımızda üçüncü ligde böyle imkanlar yoktu. Şimdi görüyorum bütün yöneticiler takımın başında, her türlü imkan var. Artık bu saatten sonra futbolcular Elinden gelen her şeyi yapacaklar abi. Çünkü bu fırsat bir daha elleri geçmez. Onlar için de geçmez. Onlar için de bir fırsat yani.
Bu saatler var. Tribünde büyük bir coşku var.
Aynen, aynen. İnşallah göreceğiz. Çok zevkli bir maç olacak. Kazanan Adana F K olacak. Herkes görecek yani Allah'ın izniyle.
İnşallah. Evet. Başkan vekilimiz Mahir abimiz neler söyleyecek?
Bugünkü maçımız final maçımız. İnşallah kazanacağız. Takımımıza güveniyoruz. Her şey çok güzel. Zaten bizim her zaman söylediğimiz temiz futbol. Buna da inanıyoruz. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Bu takım üçüncülüğe de çıkacak, ikinciliğe de çıkacak. Adana'ya gerçekten bir heyecan getirdi. Adana'da şu anda gündem, Türkiye'nin gündemi oldu. Allah utandırmasın. Allah'a sığınıyoruz. İnşallah kazanacağız.
Evet Halil abim, siz neler söyleyeceksiniz? Sezon başından beri hiçbir maçta takımımızı yalnız bırakmadınız.
Kardeş teşekkür ederiz. Bugün büyük bir gün. İnşallah üçüncülüğe çıkmanın kapısını aralayacağız bugün. Onun için takımımıza güveniyoruz. Şampiyon da olacağız inşallah.
İnşallah. Evet, röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu taraflara geçelim. Adana Demirsporlu olmasına rağmen Suat Kızıldağ da bugün Adana bin dokuz yüz elli dörde destek için burada. Neler söyleyeceksin Sayın Kızıldağ?
Evet, başkanımıza bir kere Menderes başkanımızın bu takıma çok ciddi bir emek verdiğini biliyoruz. Bütün yönetim kuruluna ve futbolculara başarılar diliyoruz. Bir an önce üçüncü lige çıkması için dört gözle dua ediyoruz.
Teşekkürler. Evet, Yüksel abimiz de burada.
Öncelikle Radyo Toros'a yayınlarında başarılar diliyoruz. İnşallah bugün üçüncü lig bal takımımız değil de üçüncü lig takımımız olur. Adana için de güzel bir gün olur. Bala çıkacak olan yeni takımımıza da başarılar diliyoruz.
Bal değil, üçüncülü.
Şey, Bal Ligi'ne çıkacak olan Adana, Adana Hadırlı Gücü var.
Evet.
Bura üçüncü lige çıkacak artık. Biz şimdi bin dokuz yüz elli dört F K'yı Adana üçüncü lig takımı olarak görüyoruz.
Evet.
Allah kısmet ederse şurada iki maçımız kalacak. Bundan sonra çıkacağız. Ama e, Bal Lig'e çıkan Hadırlı Gücü de sene üçüncü lige çıkar da bin dokuz yüz elli dört F K da ikinci lige çıkarsa Adana daha iyi olur. Çünkü niye? Üçüncü lig, ikinci lig, Süper Lig altta da oynayacak takımlarımız olur.
Adana gençler içine vitrin olur.
Daha güzel olur. Çünkü niye? Oynayacak to- topçun daha rahat olur. Süper Lig'de oynamayan Adana Sporlu veya birinci Lig'de oynamayan Adana Dem- Demirspor topçuları buraya verme şansınız olur.
Teşekkür.
Başarılar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Hacı abimiz neler söyleyecek?
Bize bir şey söylenmez. Mücadele günü bugün. Mücadele günü.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Sarıçam Kürkçüler Başkanı da burada. Destek için maça gelmiş. Evet başkanım.
Güzel bir hava, güzel atmosfer. İnşallah Adana'mızın takımı üçüncülüğe çıkar. Canı gönülden destekliyoruz. Allah yardımcılar olsun.
Evet, Nihat Yalı bu sezon gerçekten emektar. Her maç, her itman, her tamam takımın yanında. Nihat abim neler söyleyecek?
Vallahi artık Hamzacığım son doksan dakika futbolculara gerekeni sahada söyleyecekler. İnşallah şampiyon biz oluruz. Allah bizle beraber olsun. Herkese başarılar diliyorum.
Evet, programın yayını tüm hızıyla devam ediyor. A S G'de Adana Şube Başkanımız da burada. Evet.
Evet sevgili Hamza, sizleri kutluyorum. Gerçekten amatör küme gerçekten bu kadar güzel örnek bir de şey veriyorsunuz. Adana için bence bir ilme. Şimdi bir tarafta biliyorsunuz sevgili Ayt- şeyin Ercan Albay'ın e, kariyerine baktığımız zaman hep başarılarla dolu. Umarım bugün o başarı bir tanesini daha ekleyecektir. Biz e, hem takımımıza hem de Ercan Albay'a güveniyoruz. Ben inşallah Adana'mızda her zaman canlı yayında da söylediğim bir olay vardır. Adana'da, Adana içinde mutlaka ve mutlaka bir üçüncü lig takımı olsun diyorum. İnşallah onu da bugün yani bu sene yakalayacağız diyorum. Size başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, genel kaptanımız burada Mahir abim. Mahir adı güzel takımımızın emektarlarından.
Güzel bir atmosfer, güzel bir hava.
Neler?
Şampiyonluk için her şey hazır. Takım hazır, taraftar hazır, yönetim hazır. Bizler hazırız. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olacak. Bugün de burada şampiyonluk turu atacağız. Teşekkür ederim.
Evet, Duran abimiz deneyimli bir yönetici. Demirspor'da da şampiyonluk yaşadı. Bu yıl da burada yaşayacağız mı Sayın Duran abim?
Biz yani burada şampiyonluk için geldik. Zaten şampiyon takımız. Yani şu anda da lideriz. Futbolcularımıza güveniyoruz. Şampiyonluğu alıp gideceğiz buradan.
Teşekkür ediyoruz. Her maçında yanında olan Umut Polat abimiz de burada. Neler söyleyeceksin Sayın Polat?
Vallahi bugün Adana'mızın inşallah e, bayramı olacak. Üçüncü lige çıkacağız. Şimdiden Adana'ya hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet. İkinci başkanımız da burada Sayın Mehmet Kutlu. Evet başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar Hamza abi. İyi yayınlar diliyorum. Ee, biz her zaman söylemiştik. Son sözü biz söyleyeceğiz. Biz bitti demeden bitmeyecekti. doksan dakikanın sonunda biz şampiyon olacağız Allah izniyle.
İnşallah, inşallah güzel dilekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Allah, Allah razı olsun.
Evet, Sayın Burak Erdem neler söyleyecek? Evet.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biz bu ligin takımı olmadığımızı düşünüyoruz. Bu büyük taraftarla e, sokağın takımı olarak bir üst lige çıkmak için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz. Halkımızın bize olan desteğine, e, teveccühüne layık olmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bizim Adana'nın tabiriyle inceden geliyoruz.
Teşekkürler Sayın Burak Erdem. Evet, röportajımız tüm hızıyla devam ediyor. Abim neler söyleyecek?
İnşallah bugün bir sene boyunca uğraştığımız şampiyonluğu alacağız Allah'ın izniyle.
Evet, inşallah. Başka temennileriniz var mı?
İnşallah.
Hani taraftar, coşku, her şey.
Taraftarımız bugün çok coşkulu, neşeli. İnşallah sonuca varacağız. Ben teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Evet, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün taraftarlarımıza da soralım neler söyleyecek. Evet, neler söyleyeceksiniz? Coşku, her şey mükemmel.
Coşkuluyuz, heyecanlıyız. İnşallah kazanacağız, lige çıkacağız yani.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Lige çıkacağını düşünüyoruz. Başarılar diliyoruz Menderes Kut'un takımına.
Evet, biz devam edelim röportajlarımıza.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Bugün sözün bittiği yer, gereken yapılacak inşallah. Üçüncü lige bugün çıkacağız inşallah.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben Kozan'dan geliyorum. Gazeteciyim. Kozan Spor taraftarıyım normalde ama e, Kozan Spor çıkamıyor. Baktık Adana'nın bir takımı çıksın dedik. Ben de Adana Spor'u Adana Spor bin dokuz yüz elli dört F K'yı desteklemeye geldim. Başarılar diliyorum.
Evet.
İnşallah bugün bu olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kozan'dan gelerek bizleri desteklediğiniz için. Evet, bugünlük maç öncesi yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Stadımızın içine genel bir görüntü alalım. Evet, maça saatler olma, saatler olmasına rağmen büyük bir coşku, büyük bir heyecan var. Taraftarlarımız maçın başlaması için artık nefeslerimizi tuttuk. Çünkü bu maç yılın maçı, yılın heyecanı. Herkes bu maçta, Adana bu maçta. Hani saat on dördü gösterdiğinde heyecan tüm hızıyla yayılacak ve maçın Adana bin dokuz yüz elli dört ilk yılında tarih yazmak için mücadele ediyor. Stadımızda tribünlerimiz tıklım tıklım doluyor. Büyük bir coşku var, büyük bir heyecan var. Biz maç öncesi sizlerle birlikte olduk. Maç sonrası da büyük şampiyonluk coşkusunu, heyecanını yine bu ekranlara getireceğiz.
Az sonra Toros Kaplanları indi sahada.
Şimdilik hoşça kalın diyorum.
Taraftarıyla buluşmaya, ısınmaya çıkacaklar. Burada olan yürekli yiğit taraftarlarımız, Toros'un kaplanları, sahaya ilk futbolcumuzun çıktığı andan itibaren coşkuyla, şerefle, onurla onları destekleyip bugün buradan üçüncü lige doğru gideceğiz. Burası Adana. Buradan çıkış yok. Adana'nın Torosların kaplanlarını bugün şeref günü, onur günü ise Adana'nın yiğit taraftarına bir Adana çifte tellisi gider. Alkışlarla tempo tutar mıyız? Allah'ını seven bir alkışlar mı takımı? Helal olsun Adana. Helal olsun Toros kaplanları. Adana çifte tellisiyle gelir. Maç sonunda gerekeni yaparız. Hazır mıyız Adana?
Hazır mı? Hazır mıyız? Toros Kaplanları ısınmaya çıkıyor. Alkışlarla şampiyon geliyor. Toros Kaplanları geliyor. Alem şampiyon görsün. Toroslar şampiyon görsün. Kaplanlar sahada. Allah'ınıza kurban Toros Kaplanları. Toros Kaplanları geliyor.
Ben geri geleceğim abi. Ben basayım geri geleceğim.
Şimdi şampiyon zamanı. Haydi kaplanlar. Toros kaplanlarını doksan dakika boyunca burada şampiyon yapmaya hazır mıyız?
Toros kaplanları. Hepsi sizin.
Ercan buraya! Ercan buraya! Ercan buraya! Ercan buraya! Ercan buraya! Onların anasını sik! Onların anasını sik!
Yukarı! Yukarı! Çık yukarı! Güçlü var, güçlü! Lan oğlum telefona niye bakıyorsun lan? Telefona niye bakıyorsun? Efendim abi. Alo. Tribünü çekiyorum. Tamam geliyorum, tamam abi.